Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size yeniden video atmaya başlayacağımı söylemiştim. Yine video atmaya başladım. Yani bugün yine video atıyorum. Ee, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, e, Windows on bir Lite yükleyeceksiniz. Hangi sürümleri indirmeniz gerekiyor veya hangi sürümü tercih etmelisiniz? Onu göstereceğim bugün size. Şimdi ilk öncelikle işte sistem gereksinimleriniz. Şimdi göstereceğim ben sistem gereksinimlerini. Bakın. Şimdi sistem gereksinimleriniz. İşte iki gigabayt RAM. Şöyle. Böyle iki gigahertz bir şey varsa, işlemcisi varsa arkadaşlar, Windows on birin en son sürümünü yüklemenizi önermem. Yani en son sürümü Lite sürümü. En son Lite sürümünü indirmenizi önermem arkadaşlar. Ee, yoksa böyle yavaş falan çalışır. Şu an hızlı çalışıyor. Belki videoda olduğum için birazcık fazla RAM yiyebiliyor olabilir. Ha, iki gigahertz RAM'le o kadar hızlı çalışıyor mu? Veya işlemci yoruyor mu o kadar? Bak, bellekte bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Ama C P U'nuzda bir sıkıntı olabilir eğer iki gigahertz ise. iki gigahertz ise zaten, e, yavaşlamalar olabilir ama ben yine de kullanabiliyorum. Benim için çok bir şey fark etmiyor. Eğer iki buçuk gigahertz veya işte iki yetmiş beştir falan, iki, iki otuz, bak iki otuz ve iki gigahertz işlemciler için ben Windows on birin, şimdi zaten size göstereceğim bu sürümü. O sürümü indirmenizi öneririm. Zaten Windows on birin sadece altmış dört biti var. O yüzden. Şimdi ben size, e, işlemciniz işte, e, şöyle göstereyim. Ben hemen, e, bir dakika arkadaşlar. Şöyle açalım. Desktop. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela, e, siz istersiniz ki, bir dakika. Neyse tamam arkadaşlar. Şey var mı onda, not defteri? Not. Ha, evet, not defteri var arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim ben size. İşte, e, iki G B RAM. Sonra işte iki buçuk G H Z gigahertz Intel Core i üç beş, bunlar olabilir arkadaşlar. Yaklaşık durumlar. Eğer, e, Windows Lite kullanacaksanız bunlardan kullanabilirsiniz. S S D kullanmanızı da öneririm arkadaşlar. H D D ile öyle çok hızlı çalışmaz. Şimdi, e, daha böyle üst düzeyler için, e, bir bilgisayar, yani Windows on bir Lite sürümünü göstereceğim. Yine, e, not defterini açalım. Siz de biraz şey yapıyorum da.
Neyse. Şimdi arkadaşlar işte işlemciniz üç gigahertz. Ee, G H Z. İşte RAM'iniz, ona da dört gigabayt diyelim arkadaşlar. S S D'nizde tamam, hadi bunu azaltıyorum. elli gigabayt S S D. Arkadaşlar böyle bir sisteminiz olursa şu elli gigabayt S S D'yi görmezden gelin arkadaşlar. Bununla bir şey olmaz. Eğer şöyle bir sistem şeyiniz varsa, sistem özellikleriniz varsa şimdi size bütün her şeyini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen kesiyorum videoyu. E, çünkü size bir şey göstermem gerekecek. Evet arkadaşlar. E, eğer az önce ekranda gösterdiğim yani iki buçuk gigahertz, iki, e, iki gigabayt RAM. E, buradan Windows X Lite nokta com sitesine gidiyorum. Windows on bir Builds. Şurada e, Windows on bir Builds. Eğer buraya girmeyeceksiniz, şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Ultra Light var burada. Ultra Light'ı şuradan basıyorum. Micro on falan var. Bunları, bunlar Windows onun arkadaşlar. Ha, Micro on bir yirmi dört H iki. Bakın şimdi bunlar yeni sürümler. yirmi üç H iki falan. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört falan. Buradan seçeceksiniz kendiniz arkadaşlar. Şimdi ben iki gigahertz süper eski bilgisayarlar, patates bilgisayarlar için olanını göstereceğim. Bu da o arkadaşlar. Windows on bir Super Light işte iki bin yirmi bir sürümü bak. Bilerek iki bin yirmi bir diyoruz arkadaşlar. Ee, buradan böyle arkadaşlar. Yani buradan indireceksiniz. üç iki gigabayt indireceksiniz bunu arkadaşlar. Sonra I S O dosyasını işte bir D V D'ye mi yazacaksınız? U S B belleğe mi yazacaksınız? Onu kendiniz bileceksiniz. Şimdi ise daha yeni bilgisayarlar, böyle üç gigahertzlik, üç gigahertzlik bilgisayarlar için ee, burada sürüm seçeceksiniz arkadaşlar. Bunların hepsi olabilir eğer bilgisayarınız çok yeniyse, işte dört gigabayt RAM falan. Biliyorum bunlar o kadar iyi şeyler değil. Gördüğünüz üzere. Buradan indireceksiniz arkadaşlar. Benim vereceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Ee, yeni bir video gelmesini istiyorsanız like atın. Ee, elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeni videomda görüşürüz. Bay bay.